6 Şubat gecesi evimiz yıkıldı. Ben, annem ve kardeşim üçümüz birlikte o gece uyumuştuk. Maalesef evimiz yıkıldı. Annem ve kardeşimi kaybettim. Ben de enkazdan 4 gün sonra kurtarıldım. Büyük bir çaresizlik en başta ne yapacağımı bilemedim. Şok içerisindeydim. Pek ümidim de yoktu kurtarılacağıma dair. Çünkü ben şahsen hiçbir insanın yaşadığını da düşünmedim o an. Ta ki dördüncü günün sonunda kurtarılacağımı hissettiğimde sesler duymaya başladım. İşte o zaman kurtarılacağımı düşündüm ve zaten de hala yaşıyordum, ölmemiştim. Yaşamla ölüm arasında bir şeydi. Garip şeyler de yaşamıştım enkaz altında.
Ne gibi misal veriyorum?
Mesela hep Kur'an-ı Kerim sesleri duyuyordum. Ölmeyeceğim, biri gelip bana ölmeyeceğimi söylüyordu, yaşayacağımı söylüyordu. Sudan daha çok nar yemek istemiştim ve gerçekten de nar yemiştim rüyamda. Kim yedirdi, nasıl oldu inanın bilmiyorum. Depremden sonra, yani enkazdan sonra diyalize bile geçirmediler. Çünkü gayet sağlamdı vücudum. Su içmiş gibiydim.
Ama herhangi bir yeme içme vesaire falan yok.
Maalesef hayır olmadı ama yani gerçek fiziki anlamda olmadı ama nasıl olduysa sanki hiç açlık ve susuzluk çekmedim. Sanki biri gelip beni koruyordu orada. 4 günün sonunda çıktım. İlk önce üniversitemi bitirdim, son senemi. Ondan sonra bitirir bitirmez de sağ olsun teyzemin ve eniştemin yanına geldim. Onlarla birlikte kalıyorum. Birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar bana aile oldular. Allah razı olsun onlardan. Deprem olduğu zaman 3. sınıfı bitirdim online'dan. 4. sınıf olduğumda da zaten geçen sene Eylül ayında gittim üniversiteme. Haziran ayında da mezun oldum. Mezun durumundayım diyeyim. Bir tane dersim kaldı, onu da vermeye çalışıyorum.
Çok saygılı, çok kendi halinde. Her konuda bize yardımcı oluyor.
Çok efendi bir çocuk. Yemekhanede çalışıyorum. Kendileri elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Aynı şartlarda yaşatmaya çalışıyorum. Bir sorunu varsa, bir sıkıntısı varsa eşim de çok destek kendisine. Ben de çok destek olmaya çalışıyorum. Bebekliğinde de biz annemle hep bakıyorduk kendisine, annesi çalıştığı için. Ama tabii ki annesi gibi olamayabilirim ama sonuçta elimden gelen tüm desteği veriyorum yeğenlerime. İki evladım var, bir oğlum, bir kızım var. Samet de üçüncü çocuğum artık benim. O yüzden hep beraber hayat uzun ömür verdiği sürece Allah bize onu bırakmayı düşünmüyorum. En son zamanlarda bunlar.
Ela küçük.
Bende hiç yok bunlar. Çevir. Ne kadar çok.
Biraz eser.
Kim attı sana bunu?
Derya abla. Fotoğrafı. Derya abla hepsini atmadı ama.
Çevir.
Bak annem Eser bana atmadı.
Canım benim.
Bu videoyu sen çektin.
Evet, annemin ayakları yapıyordu abla.
Eser.
Oy, oy.